Bugünkü konumuz karbonhidratlar dedik ve şöyle karbonhidratlar nelerden oluşuyor bunları bir görelim. Gördüğünüz gibi monosakkaritler, disakkaritler ve polisakkaritler olmak üzere 3 tip karbonhidrattan bahsedeceğiz. Bizi daha çok, yani hepsini biz zamanı geldiğinde işleyeceğiz ama ağzımızdan daha çok bu monosakkaritlerin hegzozlar dediğimiz 6 karbonlu olan modelleri daha çok muhatap olacağımız karbonhidratlar olacak. Ama zamanı geldiğinde birçoğuyla alakalı bilgi birikimlerine sahip olacağız. Tamamını ve içeriklerini bileceğiz. Şimdi monosakkaritlere şöyle baktığımız zaman genel anlamda trioz, pentoz, hegzoz yazıyor. Burada baktığınız zaman oz ifadelerinin yanında trioz, mono, di, tri. Mono, di, tri, tetra, penta. Bakın pentoz. Yine 6 olduğu zaman da hegzoz dediğimiz isimleri almaktalar arkadaşlar. Triozlar burada açılmamış. Triozlara bahsedeceğiz. Özellikle PGA, fosfogliserik asit, PEGAL, fosfogliseraldehit diye ifade ettiğimiz 3 karbonlu bazı ara ürünler vardır. Onları fotosentez ve solunum derslerimizde bizim için çok önemli yerleri olacak ama şu an bizi çok ilgilendirmiyor triozların o saymış olduğum modelleri. Daha çok pentozlar olarak ribozlar ve deoksiribozlar ki biliyorsunuz RNA'nın yapısında riboz şekeri vardır. DNA'nın yapısında deoksiriboz şekeri vardır. Ve hegzozlara baktığımızda yine glukoz, galaktoz, fruktoz olmak üzere 3'e ayrılıyor. Disakkaritler yine 3 tane. Yine monosakkaritlerin birleşmesinden meydana gelen maddelerdir. Di ifadesi mono, di, tri diyoruz. 1, 2, 3. Ve sakkarit zaten şeker özünü ifade etmekte. Sakkarin, sakkarit pardon. Ve maltoz, laktoz ve sükroz. Yani şu üç tanesinin değişik biçimlerde birleşmesiyle maltoz, laktoz ve sükrozun meydana geldiğini görüyoruz. Diğer adı sakkaroz diye geçiyor zaten. Polisakkaritlere baktığımızda canlılarda hem yapı hem de depo polisakkariti olarak bunlar karşımıza çıkabilmekte. Yapısal polisakkaritler kitin ve selüloz olarak bilinmekte. Depo polisakkaritler de nişasta ve glikojen olarak bilinmekte. Yapı dediğimiz nedir? Mesela bitkinin hücre çeperinin yapısını selüloz oluşturmakta. Mesela bakterinin mantarın hücre çeperinin yapısı kitindendir. Mantarlarda hücre çeperi vardır ve kitin ham maddesinden yapılmıştır, malzemesinden. Ve depo anlamında da zaten bazı canlılar ki bu işin başında bitkiler vardır. Nişasta depolayabilirler. Mesela glikojen barındırabilenler, depolayabilenler hücrelerinin içerisinde başta hayvanlar ve insanlar, yine bakteriler ve mantarların glikojen depoladıklarını ileride söyleyeceğiz ve bunların üzerinde sorular çözeceğiz. Söylemiş olduklarım hep bir adım, üç adım, iki adım ileri gittikçe yine bu söylemlerim hep karşınıza çıkacak. Evet, görevlerine bakalım. Karbonhidratlar, hani 3 tane diyoruz ya, bizim süper üçlümüz: karbonhidrat, protein ve yağlar. Şimdi bu üçü arasında birinci sırada olarak ifade edeceğiz. Bir kere enerji verici olarak kullanılma açısından karbonhidrat, protein ve yağdan başkasının enerji için kullanılmayacağını bilin. Hani neler saymıştık bu üçünden başka karbonhidrat? DNA, yani nükleik asitler, RNA ve DNA, ATP, yine başka hormonlar, enzimler, vitaminler, bunlar diğer organik maddeler idi. Bizim saydıklarımız bizim enerji için vücudumuzun kullanma durumu olan, kullanacağı organik maddeler ise karbonhidrat, protein ve yağlardır. Ama bu üçü kendi arasında sıralama halindedir. Vücudumuz canlılar ya da vücudumuz dediğim zaman canlılar açısından olarak anlayabilirsiniz. Genelleme çünkü yapıyorum. Ama her genelleme her zaman geçerli olmayacak. Ben onunla ilgili de bazı genellemeleri kendi içinde ifade edeceğim. Nereye kadar olduğunu ifade edeceğiz. Evet, birinci sırada enerji verici dedik. Nükleik asitler DNA, RNA ve ATP'nin yapısına katılırlar. Bizim özellikle nükleik asitlerin yapısına 5 karbonlu olan o riboz ve deoksiriboz şekerleri katılıyor.
Lipid ve proteinlerle birleşerek hücre zarının yapısını oluşturabilirler. Mesela glikozla lipid birleşir, glikolipid meydana gelir. Glikozla protein birleşir, glikoprotein meydana gelir. Hücre zarının yapısını oluştururlar bu şekilde. Bunları hep görsel olarak göreceğiz zamanı geldiğinde. Bitkilerde hücre çeperinin yapısına katılırlar. Az önce selüloz demiştim. Bir yapı polisakkariti olarak ifade etmiştim. Yapılarında CHO zaten fikstir, standarttır. Genel formülleri CH2O N'dir. N kaç olursa o sayısı kadar katsayı olarak karbon sayıları, hidrojen ve oksijen sayıları artacaktır. Bitkiler tarafından fotosentez ile üretilirler. Ama tabii ki bu genel bir bilgidir. Fotosentezi sadece bitkilerin yapmadığını biz biliyoruz. Fotosentezi bitkilerin yanında algler, bazı bakteriler yine fotosentezi yapan canlılar arasında bilinmeli. Hocam onlar ne üretiyor fotosentezle? Yine karbonhidrat üretiyorlar. Aslında buradaki ifadeyi daha güncellemeliyiz. Düzenleyici olarak kullanılmazlar. Düzenleyiciliğin kim tarafından yapıldığını, kim tarafından üstlenildiğini ifade edeceğiz. Organik maddeler içerisinde özellikle proteinler, özellikle vitaminler ve enzimleri ifade ettiğimiz zaman. Monosakkaritler, disakkaritler ve polisakkaritler olarak üçe ayrıldığını zaten az önce ifade ettik. Karbonhidratların en küçük yapı birimidir. Kimler? Şimdi monosakkaritlere tabii ki geçtik. Monomerdirler. Monomer ifadesini daha önceden çokça sıkça kullandık. Yapılarında glikozit bağı bulunmaz. Çünkü zaten tek bir maddeden bahsediyorsak onu kendisi gibi bir başka maddeye bağlayacak olan bir bağa da ihtiyacı yoktur. Monomerler zaten hiçbir zaman, bırakın glikoziti, hiçbir bağı taşımazlar. Mesela proteinlerin yapı taşı amino asitlerdir, monomerdir. Yine yağ asitleri, gliserol yağların monomerleridir. Yine bağ taşımazlar. Çünkü tekil yapıdır. Sindirim ile daha küçük birimlere parçalanamazlar. Az önce ifade ettiğim gibi tekilsin zaten. Artık hidrolize uğrayarak daha küçük bir hale gelemezsin. Ancak bu aşamadan itibaren solunuma sokularak moleküllerine ayrıştırılabilirsin. O da oksijenli ya da oksijensiz bir şekilde gerçekleşir. Karbondioksite ya da 6 karbonlu bir halden tek karbonlu karbondioksite ya da 3 karbonlu diğer ara ürünlere dönüşümü sağlanabilir.
Hücre zarından geçebilecek büyüklüktedir. Evet, çünkü çok küçüktür ve monomer dedik zaten. Karbon sayısı 3 ile 8 arasında. Hani az önce formülü verdik ya, CH2ON dedik. Yani C3 olabilir en az. Karbonhidrat monosakkarit olarak ifade ediyoruz. Monosakkaritler için yine en fazla karbon sayısı 8 karbonlu olabilme şartıdır. Zaten 3 karbonlular dedik. Trioz dedik. 5 karbonlular dedik. Pentoz dedik. Ve 6 karbonlar dedik. 8 karbonlu olanlar bizi şu an ilgilendirmiyor. Suda çözünür ve tatlıdırlar. İyi biliriz tatlılıklarını, severiz. Yıkımları hücresel solunum ile olur. Az önce ifade ettik. Zaten şu ifadede görüldüğü gibi, formülde görüldüğü gibi glikoz tekil bir haldedir ve monomer dedik. Artık bunu su ile parçalayamayız dedik ve ancak burada oksijenli olarak parçalanması gösterilmiş. Oksijensiz olarak da daha küçük dediğimiz gibi 3 karbonlu ara ürünlere dönüştürülecektir. Evet. Üretimleri fotosentez ve kemosentez ile olur. Evet. Yani zaten karbonhidratların genel özelliğiydi bu. Genelde ilk üretilen madde de şey açısından fotosentez veya kemosentezde basit şekerlerdir. Ve o basit şekerlerden de glikozdur. Karbondioksit, su zaten birleşiyor. Bu reaksiyonu zaten ortaokuldan beri biliyoruz. Şeker artı işte açığa da oksijen çıkacaktır. Şeker demeyeceğiz biz. Şeker biyoloji ile ilgili pek kullanılan bir ifade değildir. Biz buna glikoz diyeceğiz. Şimdi burada da bir karışık reaksiyon karşımıza geldi. Şimdi şuradakini organik madde üretimi olarak, fotosentez olarak ifade ettik. Şu gördüğümüz yapı bizim kemosentez dediğimiz reaksiyonun birbirini takip eden süreçleri. Hocam buradan neyi bilmeliyiz? Şu an bu reaksiyonu ezberlemeyeceğiz. Şu an bakın kemosentez reaksiyonu ile yine farklı canlıların, bakın bakteriden bahsediyor. Burada ise mesela bir bitki olabilir. Yine bir başka bakteri de olabilir. Görüyorsunuz inorganik maddeleri, organik maddeleri ne demiştik? Yani çok karbonlu olmalı demiştik. Bakın burada hiç karbonlu bir yapı bile yok. Bakıyorsun oksitlenmiş, oksijeni buradan görebiliyoruz. Ve bir enerji açığa çıkmış. O enerji ne olmuş? Yine en üstteki karbondioksit ve suyun birleşimi gibi. Bakın bunda da aynı şey.
O enerji organik madde yani yine glikoz üretiminde kullanılmış. Ortak nokta enerji kullanıyor olmaları. Ortak nokta organik maddeyi kendileri üretebiliyor demek. Fotosentezle kemosentez yapan canlıların. İki canlı aynı canlı olamaz. Yani bir canlı fotosentez yapabiliyorsa aynı zamanda kemosentezde kesinlikle yapamaz. Kesindir bu. Devam ediyoruz. Biyolojik açıdan önemli monosakkaritler. Aslında bunu en başta ifade ettik. 5 karbonlu olanların riboz, deoksiriboz dedik. Ribozlar RNA'nın, ATP'nin, NAD ve FAD dediğimiz bakın yeni ifadeler geldi karşımıza. Nikotin amit dinükleotit. Şu. Flavin adenin dinükleotit. Korkmayın. Yavaş yavaş öğreneceğiz bunları. Yeni yeni kelimeler bunlar. Bunlar bize mesela bunlar hocam nerede karşımıza gelecek? Nerede kullanacağız bunları? Bunları arkadaşlar 12'de solunum konusunu işlediğimiz zaman karşımıza çıkacak. Ne işe yaradığını da o zaman söyleriz.
Yani hocam şu anda sadece isimlerinizi bilsek değil mi?
Tabii ki. Aynen. İsimlerini bilsek şu an yeterli. Hani 5 karbonlu monosakkaritleri sayın dediğim zaman bunları bilmelisiniz. Zaten şu ikisini RNA ve ATP yani şu bir ay içerisinde zaten öğreneceğiz. Onları zaten tamamen bileceksiniz. Ama şunların sadece şu an NAD, FAD deyin ve bunların da organik madde olduğunu ve monosakkarit olduğunu unutmayın. Şu anlık bizim için yeterli bu bilgi. Çünkü geçmişi ve geleceği yani 9 ve 12'yi sentez edebilenler biyolojiyi öğrenebilecekler. Bakın oradan da bilgi var, buradan da bilgi var. Hepsini zamanı geldiğinde sentez edersen biyolojik düşünebilme ve soru çözebilme yetisi kazanabileceksin. O yüzden bu iş hiçbir zaman öyle gözükse bile ezber değildir. Farkları anlayacağız. Evet, deoksiriboz ise işte DNA'nın yapısına katılır. Her ikisi de enerji verici olarak söylemiştim zaten. Enerji verici olarak kullanılanları ifade ediyoruz. Yani genelde 6 karbonlu olanlar, bu 5 karbonlu olanlar falan kullanılmıyor enerji verici olarak. 6 karbonlu olarak olanlar enerji verici olarak ihtiyaç duyuluyor. Evet, ikisi arasında ne fark var deoksiribozla ribozun? Açık formüllerini buraya yazmadım özellikle, gerek yok. Aralarında bir oksijen farkı var. Bakın bir oksijen farkla mesela ATP'nin yapısında riboz vardır. Ama ATP'nin yapısında deoksiriboz olamıyor. Bir oksijen bu kadar fark edebiliyor.
Adenozin trifosfat diyoruz. İşte burada deoksiriboz şekeri yoktur, riboz şekeri vardır diye ifade ediyoruz. Evet, geldik en çok muhatap olacaklarımıza. 6 karbonlu monosakkaritler 3 tane. 3 süper arkadaş. Glikoz, fruktoz, galaktoz. Glikoz üzüm şekeri diye bilinir. Kanımızda da olduğu için kan şekeridir. Fruktoz meyve şekeri. Bitkilerdeki bitkilerin damarları içerisinde fotosentezle üretildikten sonra dolaşan monosakkarit genelde fruktoz şekeridir. Şudur, bitkilerde dolaşır. Meyve şekeri o yüzden deniyor. Galaktoz da süt şekeridir. Niye? Sütün ham maddesini oluşturduğu için. Buradan mesela bir tahlil yapalım. İleride biraz sonra bu maddeler gelecek ama biz şimdi yapalım. Mesela glikoz bitkide de hayvanda da her canlıda kesinlikle bulunabilen bir madde. Ortak payda. Hücrelerin ihtiyacı olan en önemli madde. Fruktoz sadece bitkilerde üretilir. Galaktoz sadece hayvanlarda vardır. Üretilir demedim bakın. Şimdi bunlar hani fotosentezle üretilir dedik. Bunun üretildiği hali biliyorsunuz glikozdur. Fakat canlılar bünyelerine bu glikoz ham maddesi geldikten sonra bunu kendi ihtiyacına göre veya kendi vücudunun dili neyse ona göre çevrim yapar. Yani glikozu mesela karaciğerimizde galaktoza çeviririz ve ne olur? Memeli hayvanlar ve insanlar süt oluşturabilirler dişileri. Hormonların etkisiyle. İşte bu karaciğerlerindeki glikozun galaktoza dönüşüm sürecinden dolayıdır. Ama özü ve başı hep glikozladır. Sonra kendi vücudunun dilinde ne gerekiyorsa ona dönüşüm sağlanabilir. Yine fruktoz da bitkilerde oluşturulan bir yine glikozdan fruktoza çevrilir veya fruktoz direkt de oluşturulabilir fotosentez sonrasında. <clears throat> Şimdi Şimdi evet, buradan bakalım monosakkaritler. Hepsi suda çözünür monosakkaritler. Dolayısıyla hücrenin ozmotik basıncını artırırlar. Ozmotik basınç dediğimiz olay bir sıvı içerisinde, bir kapta bir sıvı düşünün. Bir sıvı içerisindeki çözünen madde miktarına bağlı olarak doğru orantılı olarak artan bir niceliktir ozmotik basınç. Yani şu, iki bardak düşün. İki bardaktaki şeker, erimiş şeker oranı hangisinde çoksa onun ozmotik basıncı çoktur deriz. Yani yoğunluğu fazla olanın ozmotik basıncı da çoktur. Bu kadar basit. İşte suda çözünmeyle beraber tabii ki ne olacaktır? Şeker yoğunluğunu örnek verdim bardaktaki, bizzat ozmotik basıncı artıran bir faktördür. Kapalı formülü üçünün de, bakın üçü içinde glikoz, fruktoz ve galaktozdur. C6H12O6'dır. Ama uzaydaki geometrik formülleri farklıdır. Yani bunlar izomerdirler. İzomer madde kapalı formülleri aynı, açık dediğimiz geometrik formülleri farklı olan maddeler demektir. İzomer sadece monosakkaritlerde olmaz. Birçok canlıda da olabilir. Hegzozların hücre zarındaki difüzyon hızlarına bakarsak bu sihirli bir bilgidir. Buna dikkat edin ve unutulur. Hücre zarı ileride konuşacağız ama hücre zarından en hızlı geçen kimlerdir diye ifade ettiğimizde galaktoz, glikoz ve fruktoz sıralamasını unutmayalım. Evet, glikozu bir açalım. Canlıların enerji ihtiyaçları için en çok kullanılan monosakkarittir. Glikoz sinir hücrelerinin tek ATP kaynağıdır. Şunu düşünün. Beyin hücrelerimiz sadece glikoz ister. Ben o yüzden beyine derim ki beyin için kurabiye canavarı. Öyle isimlendiririm ki öyle aklınızda kalsın. Kurabiye canavarı dediğiniz zaman şeker, glikoz akla gelir. Yani hocam başka şeker tiplerini kullanan hücrelerimiz de mi var? Evet var. O yüzden yani sinir nedir? Beyin, yani vücudumuzun her yeri sinir ağıdır ama sinirlerin merkezi olan kısmı beyindir. O yüzden beyin denmiş zaten.
Glikoz hücrelerde oksijenli solunum ile hep gösterdik bu reaksiyonu geçmişte de ile su ve karbondioksite kadar parçalanır, enerji elde edilir. Üzerine durmuyorum bunların daha. Bitkiler üretir, insanlar ve hayvanlar hazır alır. Glikoz yıkımı tüm canlı hücrelerde ortaktır. Az önce ne demiştim? Glikoz tüm canlıların ortak paydasıdır demiştim. Bunu şu şekilde düşünün. Yani elinizde diyelim Japon yeni var. Japon yeni bu. Gideceksin marketten veya ekmek alacaksın. Japon yeni veriyorsun. Adam şöyle bir suratına bakar. Önce bir paraya bakar. Bu ne parası diye. Sonra sana bakar. Acaba benimle dalga mı geçiyor diye. Ama gidip bir TL versen direkt süreç devam eder. Niye? Buranın para birimi TL'dir de o yüzden. Yani vücutta da vücudun da bir ortak para birimi vardır. Paradan kastımız kullandığı maddesi vardır. İşte bu da glikozdur. Baktığımız zaman evet üzüm şekeri, değil mi? Meyve şekeri, fruktoz değil mi? Ve süt şekeri olarak da bunları şöyle eklemiştik. Tabii ki peynirin ve yoğurdun sütten yapıldığını iyi biliyorsunuz. Tereyağın. Bunlar sütün türevleridir. Unutmayın, sağlıklı beslenme için peynir yemek çok önemlidir. Yoğurt yemek çok önemlidir. İki çok önemli şey söyleyeceğim. Bir, peynirde, bir dilim peynirde, tek bir dilim peynirde içeceğiniz 6 bardak sütteki kalsiyum var. Bu yüzden peynir, beyaz peynir yemeyi eksik etmeyin. İki, yoğurt yiyen ölmez. Bu kadar basit. Yoğurt yiyen ölmez arkadaş. Çünkü yoğurdun içinde birçok probiyotik canlı var. Yani bakteriler var. Bizim bağırsak floramızda çok önemli yere sahiptirler. Sütü içmeyle yoğurdu yemek aynı şey değildir. Sütün değişime uğramış biliyorsunuz halidir bunlar. Bunlar o reaksiyonel işlemlerden geçtikten sonra o bakterilerin veya mayaların reaksiyondan geçtikten sonra o hale gelirler. O formları başkadır. Sütü süt halinde tüketmek başkadır. Hepsini yerinde ve miktarınca tüketmek gerekiyor. Peynir veya yoğurt sevmeyenlere veya süt sevmeyenlere duyurulur sevgiyle.
Evet. Fazla glikoz yağa dönüştürülüp depolanır. Aşırı şişmanlığa neden olur. Bunun dönüştürüldüğü yer vücudumuzda karaciğerdir. Bütün dönüşümler orada yapılıyor diyelim şimdilik. Glikoz bütün disakkarit ve polisakkaritlerin yapısına katılır. Çünkü söylemiştim. Yani glikoz, fruktoz ve galaktoz yani birbirleriyle birleşerek disakkarit ve polisakkaritleri meydana getirecek. Şu ifadeyi az önce kullandım, değil mi? Glikoz ve proteinlerle birleşerek bunlar ikisi de glikoprotein ve glikolipid hücre zarı temel ham maddelerindendir. Hücre zarını oluşturan maddelerdir ve hücre zarı eğer şu iki madde olmazsa hiçbir işlev yapamaz. Dışarıyı tanıyamaz. Dışarıdaki hücreler ya da maddeler hücreyi tanıyamazlar. Hücrenin kimlik kazanmasını sağlayan iki çok önemli maddedir ve bileşik bir maddedir. Evet. Ve hücrede görüyorsunuz zar yapısını. Karbonhidrat ve protein, glikoprotein. Mesela glikolipid görüyorsun. Şu yapı minik topçuklarla olan gözüken yapı lipid yapıdır. Fosfolipittir o da. Şu yapı fosfolipittir. Yapısında fosfat da vardır. Bunları ayrıntılı ayrıca göreceğiz. Buradaki şişmanların, burada görülen bu şişmanların protein olduğunu bilin. Şu beyaz minik topçukların da lipid tabakası olduğunu bilin.